Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber astrolojide neler yapacağız? Potansiyel aşk haritasını çözeceğiz. Potansiyel aşk haritası nedir? Ben bir aşk haritasında ne anlamam gerekiyor? Bu ne işe yarıyor? Aşkımı bulabilecek miyim diye sorularınız olabilir. Evet arkadaşlar, potansiyel aşk haritasıyla aşkınızı bulabilirsiniz. Hadi gelin mantığı alalım. Potansiyel dediğimiz şey neydi? Derslerde öğrendik, verici ve alıcı. Peki bu yapıya bir de elementi eklersek ne olur? Evet, biz buna potansiyel aşk haritası dedik. Hadi gelin hesabını, matematiğini nasıl bir işleyişi olduğuna bakalım. Koç burcu olduğunu görüyoruz. Kişinin güneşini gördüğüm zaman Koç burcu. Karşı tarafa bakıyorum. Kişi o da bir Koç burcu. O zaman ne diyorum? İki verici birbiriyle olabilir mi? Olamaz. Evet, ikisi de ateş ama iki verici olduğu için birbiriyle olamaz deriz. Puan olarak ne veririz? İkisi ateş, aynı burçlar. Aynı burçlar birbirini birazcık daha düşürebiliyor. Ortalama bir değer 60 verebiliriz mesela. Neden 25 kestim? Neden 40 kestim? Aslında 40 kesmemin sebebi 25 puan direkt olarak verici verici eşitliğinden, 10 puan da aynı burç oluşlarından kırılabilir bu noktalarda. 65 ya da 15 puan kırılabilir. Devam edelim. Ay burcumuza bakalım. Ay burcumuz ikizler. Çok güzel. İkizler geldi. Bir alıcı burcumuz. Buraya baktık. Bir ayımıza baktığımızda akrep görüyoruz. Evet, alıcı ve vericinin birleşimi. Verici alıcı artı 25 ama ne diyoruz? Bunlar ikisi ayrı burç elementler. Su elementi, hava elementi o kadar da iyi anlaşamıyorlar. O yüzden bu tarafta 75 üstünden yukarı çıkamıyor maalesef ki. Devam edelim. Ne diyoruz? Hemen diğer konseptimize gelelim. Ayımızı konuştuk. Yükselenlerimize bakalım. Bakın, yükselen olarak bu kişimizin başak olduğunu, bu kişimizin ise yay olduğunu görüyoruz. Alıcı verici okey ama ateş ve toprak aynı alanda bulunamaz arkadaşlar. Zararlı açılar. Yine burada puan kırdık. Peki devam edelim. Nereleri bakalım, neler göreceğiz daha. Venüs'ümüze baktık. Venüs'ümüzde ne var? Hemen bir Venüs'ü bulmaya çalışıyorum. Gözümden kaçmış. Evet, Venüs'ümüze baktığımızda burada boğayı görüyorum. Boğa Venüs'üne sahip. Karşı tarafın Venüs'üne baktığım zaman ise bir koç burcunu görüyorum. Peki burada ne var? Evet, alıcı verici var. Neden? Koç bir alıcı değildi, vericiydi. Boğa bir alıcı ama toprak ve ateş birbirini çok zorlar ve biz buna ne diyoruz? Daha negatif, daha şey diyoruz. Peki devam edelim. Mars burcumuza bir bakalım. Mars'ımız nerede hemen? Mars'ımızı gördük. İkizler dedik. İkizler, tiremizi bastık. Mars'ımıza bakıyoruz. Boğa. Boğa ve ikizler above. Çok kötü. Neden? Çünkü yan yanalar. Yan yana oldukları için ikisi de alıcı zaten. Bir de burçlarının elementleri de uyuşmuyor. Ne oldu efendim? Kötü açılar oldu. Kötü noktalar oldu. Şimdi biraz hızlı anlattım ama detaylandırmaya gelirsek.
Karşıdaki kişi boğa burcuysa, karşıdaki kişi verici ise sizin alıcı olmanız gerekir. Çünkü karşı taraf bir şeye adım atmak ister, koşturmak ister. Bakın potansiyel dersinin tekrarını yapmak istemiyorum. Söyledim zaten. Ama kişi burada koşturmak ister. Koşturmak isteyen birine siz de koşarsanız evet arkadaşlar kafa kafaya vurursunuz. Bu olmamalı. Sizin peşinizden koşması gerekiyor bazı yerlerde. Mesela ilk adımı kim atar? Erkek atar deriz. Hayır arkadaşlar. Alıcı kimse o adım atmaz. Erkek eğer ki alıcıysa adım atmamalı. Verici olan kız tarafıysa o adım atmalı. O koşturmalı ya da mesela tam tersine erkek mesela verici ise genelde toplum da böyle der. Koşması gerekiyor. Çünkü almak isteyen kişi o. Bu bir zorunluluk değil. Bu kendisinin istediği şey. Unutmayın. Peki devam edelim. Verici verici olunca ne oluyor? Kafa kafaya. Alıcı alıcı olunca ne oluyor? Birbirini çok çekiyor arkadaşlar. Çok çekiyor. Yani bu kendisi bir aura salıyor, bu kendisi bir aura salıyor ve bir ip olduğunu düşünün. İkisi de bir tarafa doğru çekiyor. Bu ip sonunda buradan yırtılır arkadaşlar. Neden? Çünkü iki alıcı bir arada olmaz. Zararlıdır, etkileri kötüdür. Peki devam edelim. Verici alıcı tamam. Bunlar uyumlu olduğu zaman her şey okey mi? Hayır arkadaşlar. Neden? Çünkü element dediğimiz varyasyon da var. Elementi biliyorsunuz zaten. İki yapının da birleşimine biz potansiyel aşk haritası diyoruz. Unutmayın. Element dediğimiz muhabbette nedir? Biz ne öğrendik teoriler dersimizde? Bir ateşle bir havanın nasıl anlaşabildiği ya da ateşin ateşle nasıl anlaşabildiğini konuşmuştuk. Ateşle bir toprağa geldiği zaman toprağın nasıl yaktığını ve zarar verdiğini de koymuştuk. Toprak da aynı şekilde ateşi söndürebiliyor. Ya da ateşin suyla olan etkileşimini de görmüştük. Yani biz ne diyoruz? Burada etkileşim olduğu zaman zarar verir. O zaman aynı burçtalarsa bu da bir eksi puandır. Bu da varyasyon olarak bir eksidir. Peki hadi basit aklınıza gelebilecek sorulardan bakalım. Hocam ben Koç burcuyum. Karşı taraf terazi burcu. Peki biz full müyüz? Hayır. Neden full değilsiniz? Tamam, terazi alıcıdır. Aynı şekilde hava burcudur. Güzel etkiler vardır. Ama koç terazi ile zıttır arkadaşlar. Zıtlık bir zarar açısıdır. Eksi 10 puan diyebiliriz. Ya da farklı bir puanlama verebiliriz. Neden diyoruz? Çünkü kişi evet bazı konularda o kadar yakın hissedecek ki bu puan 100'e gelmiş gibi hissedeceksiniz. Neden? Çünkü biriniz alıcı, biriniz verici, koşturuyor senin adına. Havadan eksi 5 puanı var. Hani havayla ateş eksi 5 puanda anlaşırlar. Yüzdeyle 95 anlaşırlar diyelim. Ateş ateş daha iyi anlaştığı için. Böyle bir şey var ama zıtlıktan ötürü öyle bir ittiğiniz zamanlar oluyor ki onlar sizin kapılarınızı kırıyor. Bu yüzden puan aslında eksi 10'dan başlıyor. Çünkü yapabileceğim bir şey yok. Bu tür zıt açılarda, bu sadece koç terazi için değil, boğa akrep, Ya da işte aslan ve kova olabilir. Ya da işte başak balık, bunlar zıttır. Bu zıtlıklara göre de zıt olduğunuz yapılardaki insanlardan birazcık daha uzak durabilirsiniz. Evet, çok çekilebilirsiniz ama bu tür çekinmeler bile maalesef ki zarar verecektir sizlere diyebiliriz. Evet, daha demin yazmayı da unutmaya başladım. Hemen devam edelim. Hiç hızımızı kesmeyelim. Ne dedik? Bunları dedik. Peki hocam bunları hesaplayacağız da ben bunu hep sürekli hesaplayacak mıyım? Hep buna bakacak mıyım? Nasıl bakacağım? Böyle bir şey yok mu? Yani hep böyle bakacak mıyız? Evet arkadaşlar, sizin için yaptığımız teknolojiye gelelim. Biz sizin için potansiyel ilişki haritası yaptık. Potansiyel ilişki haritası nedir? Potansiyel ilişki haritası Astrogoria'ya yenilendi bu arada. Astrogoria'da artık çoğu şey değişti ve sistem daha böyle düzenli, daha güzel, daha böyle uyumlu bir yapıya geçti. Daha böyle göze hitap eden bir yapıya geçti. Yine farklı farklı özelliklerle geliştirdik. Şimdi mesela bizim Ömer adlı ismimiz, Ömer adlı kişimiz isimsiz biriyle, bu kadın karakterimizden bahsediyoruz. Eşleşmesine bakıyoruz. Bakın 66. Biz ne demiştik? Demiştik ki hemen şöyle kalsın. Biz demiştik ki potansiyel aşk haritasında koç ile koç bir araya geldiğinde, koç ile koç bir araya geldiğinde ne olur demiştik? Ateş ateştir. Okey, artı vardır ama koç ile koç olduğu için, ikisi de verici verici olduğu için olmaz demiştik hatırladığınız gibi. Şimdi bu olmazlık durumundan ötürü de kişinin puanının 66 olduğunu görüyoruz. Hadi buradan devam edelim. Zaten burada var. Tekrar tekrar açmak istemiyorum. Ayına bakalım mesela. Aylara baktık. Akrep, ikizler güzel demiştik. Zaten ay burcumuz da 69 puanla ama ne dedik? Su olduğu için çok da iyi bir şey olmaz demişiz mesela. Ya da Merkür'e bakalım. Koç, boğa, evet etki var ama güzel mi? Değil. 75'in yine altında. Venüs'e bakalım. Bakın koç, boğa aslında güzel değil ama 77 gibi bir puan. Neden oluyor? Açısal değerlere de bakıyoruz. Evet. Burada size anlatmadığım biraz ileri konular olan açısal değerlere göre de eşleşme olur ve bu açısal değerler çok iyi olduğu zaman böyle bir açı bile %77'yi bulabilir. Gelelim Mars'a. Mars'ımız boğa ve ikizlermiş. Zaten olumsuzluktan ötürü 59 olmuş. Burada ortalama bir uyum oranı var. Bu uyum oranı aslında ilk partın, ilk part burası ve ikinci partın verilerinin alınıp ortalama değerinin olmasıdır. Burası işte 69.90 ise burası 68.40 ise ortalaması 69 olarak varsayılmış. Peki genel uyum dediğimiz şey nedir? Aslında genel uyum dediğimiz şey de bizim katmadığımız böyle daha değişken olan Jüpiter ve Satürn'dür. Neden katmıyoruz? Çünkü onlar genelde 4 yılda, 3 yılda, 2 yılda değiştiği için böyle bir varyasyon için iyi değildir. Biz genelde uyum oranı için bunu söyleriz ve uyum oranınız eğer ki %80'in üstündeyse, Ya da %90'ın üstündeyse ki 90'ın üzerindeki insan dilimi 0,0005 gibi bir şey olacaktır. Yani 1 milyon insanda 1 ya da 2 ya da belki hiç olmama ihtimali olacaktır. %90'ın üstü çok güzel uyum demektir. Bu normal bir uyumdur 69 üstü. 75 uyum iyidir, üzeri güzeldir. 75-80 uyum üzeri güzeldir. 90 uyum kesinlikle evliliğe giden noktalardan biridir. Burada %100 bir uyum yok maalesef. Öyle bir şey çok zor. Astrolojiyle kalmanız dileğiyle.